Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dying Light'in e, oyunun ismini gerçekten Dying Light'in bir tane versiyonu da adını unuttum şimdi, söyleyemedim, ekrana yazarım. Onun hikaye moduna başlıyoruz arkadaşlar. Artık hani e, canlı yayınlar dışında da böyle oyunların videosunu çekmek istediğim için yani böyle bir şey dedim. Canlı yayınlarımız devam edecek ama şu an daha yayına gelecek kişi yok. Çünkü Furi'nin sınavları Perşembe günü bitiyormuş ve benim sınavlarım bitmesi benim de Cuma günü bitiyor. O yüzden sınavlar bitince hafta tatilinde bol bol yayınlarımız gelecek arkadaşlar. Öncelikle ben şuradan bir seçenekler kısmını, oyunun bir sesini hafiften bir birazcık bir kısmak istiyorum arkadaşlar. Evet, oyunun hikaye modundan başlıyoruz. Normal dedim ve başlattım.
H U D activated. Commence briefing. Data on the subject, Kadir Suleiman, a local political figure hired to maintain order after the outbreak.
Oyunun sesi benim sesimi bastıracak olursa zaten O B S'ten kıstım ama biraz oyunun sesini bana çok fazla geliyor.
His brother Hassan died in a disease-related incident before we were able to evacuate him.
Borç dışına atlayabilir.
Suleiman blamed the G R.
Geçelim buraları. Ben böyle bölümlerde sıkılırım. Hızlı hızlı geçeceğim ben. Süleyman'ı bul ve dosyaları ele geçir diyor. Bakalım. Bu arada konuşma sesleri çok yüksekmiş. Onları bir kısmak istiyorum ya. Gerçekten adamı sağır edecek şekilde. Oyunun sesini O B S'te eksi on beş desibele şey yaptım yani, siz düşünün. Bakalım. Oyunumuz yüklensin. Ya işte oyunları değiştirince böyle böyle sıkıntılar çıkabiliyor chat. Yapacak bir şey yok. Şimdi chat alışmışız la yayıncılığa. Şey gençler. Çıkabiliyor yani. Bir dakika, bir şey daha bakacağım ya. Mikrofon. Evet. Bekliyoruz bakalım.
What if
Buraları genellikle keserim yüksek ihtimalle.
he's a zombie?
Ne zombisi lan? Crazy'yim ben. G G Crazy. Ekranda ne böyle piksel piksel oldu ya. Oğlum bu nasıl kontroller? Fare hassasiyeti. D P I'de düşürdüm de kanka bu nasıl hassasiyet? Ben bundan ne adam olabilirim? W A S D ve mouse ile W S A D tuşları tamam. Sağa sola bakabiliyoruz. Güvenli bölgedesin.
You sleep for three days like a dead man, then scare children. Off to a great start, thirty-one.
Where am I?
In paradise, can't you see?
Cennettesin, görmüyor musun? Evet.
Okay, enough joking around. Head to room one ninety. The boss will brief you.
What do you mean thirty-one?
otuz bir ne alaka?
It's the boss.
Patrona sorarsın. <laughs> Tamam. yüz doksan numaralı odada patron ile görüş.
Thirty-one. That's your number.
Selam, ben numaran otuz bir. Aleyküm.
Running track.
yüz seksen iki.
He died because of this guy? Quiet.
yüz seksen bir.
Now he's gonna get Amir's antizin.
Buralardan mı ki acaba? yüz doksan. yüz doksana geldim ben. Kimse yok. Açılmıyor. Aha. Animasyon modu girdi.
Hey, I'm looking for the... Are you the boss?
What, am I too young? You got the problem with my age?
No, I... You wanted to talk to me?
That's better. Do you remember anything? Know what you are?
Nerede biliyorsun?
Yeah, I can, I can see this is some kind of shelter.
We call it the Tower. Brecken and his runners put it all together a couple of months ago, and we've been here ever since. Hunting airdrops, scavenging, and rescuing people.
Yeah, I, I wanted to thank that girl.
Good, because if not for her, you'd already be chewing somebody's knee bone.
Acaba bu arada arkadaşlar ben de Metro iki bin otuz üç Redux da var.
Your Antizin was totally crushed, by the way. Only thing Jade could salvage was a radio.
İsterseniz onun da videolarını Dying Light'ten sonra çekmeye başlayabilirim.
Great. Can I get that back, please?
Actually, I think I need it more than you do.
Sorun olmaz benim için.
Believe me, pal, that's not the case.
Fine. Take it. You know why runners put their lives in danger?
Tamamdır.
For guys like you. So now you take the antizin meant for someone else, and you won't even share your gear with us?
Ya geçiyorum buraya ya. Tamam. Niye ekran piksel piksel peki? Oğlum niye bak burada çok şeyde, orada neden? Ha, menüdeki fare hassasiyeti. Ne nasıl? Tamam, şimdi güzel.
Not lazy. Little shit.
Ben tembel değilim. Velede bak. Velede bak. on üçüncü kattaki kayıp. Biz kaçıncı kattayız? Ha, buraya çıkış yasak. O zaman aşağı ineceğiz. Bu arada şu, acaba şu açık olabilir mi diye bana bir kontrol edeceğim. Böyle oyunlarda çalışıyor diye biliyorum. Aynen. Şunu bir kapatayım. Bizim için de kalite için de daha iyi olur. Hem. Tamamdır. on üçüncü kat nereden alacağız? Aha, on sekiz tamam. Oha, on sekiz. on sekiz. E nasıl ineceğiz aşağıya? Koşabiliyor muyuz? on üçüncü kattaki kayıp on sekiz. on sekiz hep. Bura on sekiz. on sekiz hep buralar. O zaman üst kata çıkacağız.
They built the wall in just three.
Allah Allah, on üçüncü katta.
Beware of the night.
Vay be, ne güzel bir yer. on dokuzuncu kat. Diyor ki on üçüncü kattaki kayıp. Bul diyor da bulalım da. Acaba hani exit diyor. Bakalım buraları bir arayalım madem. Şu bizim çıktığımız oda değil mi? Zaten şurası. Oyunun parlaklık seçeneği var mı acaba? Görüş mesafesi, parlaklığı yok. Bakalım. Her yerde bir radyo var zaten. Bir aramaya devam edelim. Şunun olma ihtimali. <coughs> Hani on üçüncü katı nereden çıkacağımızı gideceğimizi bilmiyoruz. Herkesin yanına uğruyorum.
Herkes bir F bastım ama yok yani. Ha, haritada bir işaret varmış. Ben niye hiç haritaya bakmadım? Üst katta. E, bura on dokuz diye gösteriyor. Ben hiç haritaya bakmıyorum. Sağ üstte harita varmış meğersem arkadaşlar. Benim bundan hiçbir şekilde haberim yok. <laughs> Fantezi bu. E, tamam bura. Nere, nereye gittiğini sanıyorsun?
Where do you think you're going?
thirteenth floor. I'm getting some stuff for Rahim.
Thirteen? Shit. That's gonna be some dirty work. But we all got to pull our weight round here, huh?
Aç kapıyı. Ha güzel harita varmış. Ben haritanın ne olduğunu görmemiştim.
Crane here.
Where were you? We've been waiting for your report. It's been over seventy hours.
Saatten fazla oldu.
I lost my radio for a while. Don't worry, my cover's intact. No contact with the tower's leader yet. Unable to confirm identity. I'm taking steps to blend in.
Acknowledged.
There's, there's one more thing. I, I got bitten. Show no symptoms, but the people here say I'm infected.
Then you'd better get your hands on some antizin A S A P.
Help! Help! Somebody! What the hell?
Hmm.
I cut my arm getting away from him. Oh, God. You had to kill him, didn't you? God damn it!
Yok dayım, öldürmeyeceğim.
That was... That was my brother. I came down to see him and...
Easy, easy. It's all right now. I'll, I'll get help. Hey, Rahim, this is Crane. I'm down here on thirteen. Listen, this guy of yours got fucked up pretty bad getting away from a zombie.
Oh, shit. thirty-one? You went after Mark? Is it, is it safe down there?
Yeah, well, it's safe enough now.
Okay, don't move. I'm sending Lena downstairs.
Hold still.
O da tekme attı lan.
Lena will be here any minute.
Gauze! You've got to find some gauze!
Kaybolmalısın.
Oh, and alcohol!
Tamam bulalım.
Find them.
Nereden bulacağız?
That will stop the bleeding. Please hurry!
I try to stay calm, okay?
Demesi kolay abi. Kalk sen bul. Bak şöyle, heh, mikrofon sesimi ayarladım. Bir dakika. Tamamdır.
Çıkabilecek yerlere T L fenerini aç kapa. Heh, güzel, tamam. Aha. Tapladı yüksek ihtimal. Aynen. E'de de bir şey yok. Q'da. Aha, özel yeteneğimiz var. Ha, dayanıklılığımız var. Okey. Anladım. Bu arada onun kırılma şeyi varmış. Elimizdekinin. Çok fazla. Aha. Burada yüz yüz vardır.
Yeah, I think that's everything I'm gonna find. Let's give this a shot.
Her şeyi alacağız. Bakacağım şöyle. Elektronik güzel. Şu vara vardı bir de. Burada ne var kim bilir. Acaba ne yapacağız? Evet. Enfeksiyonlu eşyalar. Şema düğmesini açmak için I tuşuna bas. Basalım bakalım. Hı. Değer yirmi dolar. Bırak var. Yine özel bastım. İyi mi? I, yo, I'ya bastım, hiçbir şey yok. Heh, şemalar. İlk yardım çantası. Gazlı bez filan. İmalat et. Edelim. Tamamdır. F kullan. Tamamdır.
Okay, who's hurt?
He's bleeding pretty bad.
Let me see him.
Kanaması var.
Gauze and alcohol, huh? Pretty primitive, but it'll work.
Hoş geldin abla. Bir anda girdin ya, anlamadım.
Thanks for the help. I'll take care of him from here.
Ablacım dikkat et. on üçüncü bölüm artı iki yüz elli.
Well done, thirty-one.
Ray Rahim ile konuş. Konuşalım da.
Perhaps I misjudged you.
Hey otuz bir.
I just want to help out and repay you guys for what you did for me.
<laughs> otuz bir. Efendim. Oyunda Bunny var bu arada. Hop, açalım bakalım. Asansör de asansör ha. Selam aleyküm selam. Selam aleyküm aleyküm selam abicim. Rahim ile konuş. Rahim abi. Bu arada benim Rahim diye arkadaşım var lan.
Heh. Rahim selamun aleyküm.
All right, taken care of. Piece of cake.
Her şey tamam, hallettim. Çocuk oyuncağı.
What else you got for me?
Well, let me think.
Hı hı. Hı hı.
Rahim, you are just smart enough to be dangerous, you know that?
Bakayım.
Omar told me about your plans for the nest.
Bu abla da kim ya?
Explosive charges? Really?
What? Explosives?
Oh, please.
I never said that.
You can't tell a convincing lie to save your life.
I know what I'm doing.
Yeah? You think you can't die?
You're not my mom.
No, I'm not. Our mom's dead.
Ben dışarı çıkmak istiyorum.
So you might want to be a little nicer to me since I'm the only fa-
<laughs> Geç geç. Bu tür yerleri geçeceğim. Zaten görev Rahim'le konuş. Efendim.
So,
So, is that enough? Do I get to talk to Brecken now?
first, go change your clothes. I left some new ones for you in your room.
yüz doksan dört numara.
You're in one ninety-four.
Something wrong with what I'm wearing?
You need something that fits the job Brecken wants you to do. Call me when you've changed.
Beni ara. Tamam. Bizim adam sinirlenmiş. Lak diye vurdu valla. Aa, önceden buraya çıkış kapalıydı, açılmış. Hala buradan gidiş yasak.
Stupid question.
Allah Allah. E tamam, oraya gitmek istiyoruz. Nereden gideceğiz? Aşağı katta mı? Tamamdır. Tamam, giydim.
Okay, Rahim, I'm ready. Where do I find Brecken?
Kulenin çatısında Rahim ile buluş. Buluşalım.
Burn your keep, we have to find out if you've got the skills. So get your ass up to the gym. It's on the top floor. Just a couple flights up.
Çünkü Rahim zombi olmuş değil mi? Ana karakter bölüm başından zombi olduğunu düşünsene.
Rahim, I don't see you.
Rahim seni görüyor.
Where are you?
Dayım. Orada mı Rahim?
Waiting.
Allah'ım.
Get over here.
Baktığınızda diyorsunuz boşluk düğmesine basılı tut. İle tutanıcı unutma. Anladım. İlla yani nereye bir şey yapıyorsan oraya bakacağım. Nereye zıplamak istiyorsan. Ee, Rahim. Bu bildiğin beni öldürmek. Benim gerçek hayat yükseklik korkum var oğlum, yapmayın ya. Şşş. Sakin ol.
Aha. Anam. Babam. Öyle. Hadi. Hii. Gidiyorduk. Bacak kırıldı. elli can kaldı. Ben bu kadar yüksekten Ee, e ben buradan geldim oğlum zaten. Oğlum hangi binaya gideceğiz? Ha buradasın oğlum.
Welcome to our gym. First things first, you've got to learn how to run.
What do you mean, learn how to run?
Just do what I say, all right? Now, jump down to the very bottom.
Ne?
Are you nuts? I'd kill myself.
Don't be a wimp.
Bence de yani ölürüz.
Come on, you can't be serious.
Watch this.
Şunu izle.
Rahim!
My leg!
Jesus, don't move! I'll get help!
Ha! I was just fucking with you.
Son of a bitch!
What? You can't take a joke? Come on! Get your ass down here!
Christ on a crutch.
Tanrı. Sen koru. <laughs>
Holy shit! Holy shit!
To survive outside, you got to take advantage of the terrain. Most eaters suck at climbing, so the harder the terrain is, the better for you. I've got some typical situations set up for you. Let's see how you handle them. Sometimes it's better to crawl through the low, narrow passages. Eaters will have a tough time following you.
C T R L ne yapıyor? Ha ben tuş ayarı yapmam lazım. Şimdi kontroller, klavye, fare de tuş atamaları. Heh. C T R L ne var? C T R L boş. C T R L olsun.
Bir varsayılanı alalım. Bir bakalım C T R L başka bir yerde var mı? Başka bir yerde göremiyorum. Bunu ben C T R L yapacağım. Çünkü ben öyle alıştım. Ben bütün oyunlarda s-, genellikle C'yi yatma kullanıyorum.
Try not to slow down once you start running. Outside, if you stop, you're probably dead. Not bad. For a noob.
Tamam, öğrendim.
All right, get up on that scaffold. And don't fall, because there sure as hell ain't no net. That's what I feared. Cat grab and muscle up. You won't survive outside for ten minutes if you can't do that.
İlk başta çıkıntıya bak tutunmak için mi? Şimdi mesela ben bu yana gitmek istiyorum. Nasıl gidiyorduk onu ya? Heh, W tuşunu bırak ha. Anam. Buradan sonra nere?
Okay, time for the real test.
Bence bu oyunda tek eksik şey şu an kayma.
Anything and everything while you...
Oğlum ne ara yirmi beş dakikadır kayıttayız ya? Yukarı çıkmamı mı istiyorsun? Hmm. Hop.
Okay, that's enough. You've got some serious natural talent, man. Either that, or you've done this before. You've done this before?
Hardly. The closest I ever came to this was running track in high school.
<sighs> Well, then you're a fucking prodigy. Never seen anything like it.
Rahim'le konuş. Geliyorum Rahim. Bir şey diyeyim, parkuru çok öğrendim ha. Rahim nerede? Rahim neredesin sen? Rahim yapma. M'den artı gözüksün bari. Hiç kullanılmıyor.
Ya karşıda mısın sen? Ya of Rahim ya. Ya Rahim.
What's, what's happening to me? Shit. Shit.
Ne oldu?
Oh, shit.
Crane, talk to me. What's going on?
Something went wrong.
Bir terslik var.
Rahim, what just happened to me?
Shit. I bet you're having your first seizure. Just get back over here.
Oğlum. Şunun tepesinden gidiliyor mu ki? Oh be. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten karakter dengede duramıyor ve dengesini mouse'dan yönetiyorsunuz. Rahim'in krizi sor. Tamam soracağız. Canım ooo, Macar gitti lan. Rahim.
Rahim, what the fuck was that? Does this mean I'm I'm turning?
Most likely no. At least not yet. Seizures remind you that you're infected. You better go see Doctor Zere though. He'll check you out, probably give you a shot of antizin. Before you head out to see Zere, talk to the quartermaster. He'll uh, gear you up so you can go outside without getting your head bitten off.
Yüksek ihtimal şurada da değil. Zemin katı inmek için asansörü kullan. Tamam ya. Doğru gelmişiz. Galiba ilk bölüm bitti arkadaşlar. otuz dakika kayıt olmuş. Da ben bunu keserek bir şey diyeyim mi? Çok kesilecek bir yer yok aslında ya. Yani bilmiyorum. Bence burada kapatalım. Ee, bir dahaki videoyu şimdi çek, onu da şimdi çekebilirim veya yarın çekebilirim. Yüksek ihtimal yarın çekerim. Hasta olduğumdan ben arkadaşlar Cuma gününe kadar rapor aldım. Ta Cuma günü, yani okullar kapanacağı zaman gittim. Cuma günü zaten son sınavım var. Geri kalan günler sınavlarım yok. Onları gideceğim. E, olacağım.
Yarın ben yine çekerim. Yüksek bu videoyu montajlarım. Yayınlarım. Yüksek ihtimal videoyu yarın izlersiniz. Ben de yarın bu videoyu çekerim. Baktım bölümler kısa kısa oluyor. İki bölüm filan birden oynarız. O yüzden şimdiki videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla Dying Light inşallah ismini doğru söylüyorumdur, gelmesini istiyorsanız videoya beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Ekip alımlar Discord üzerinden oluyor.